Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir ürün inceleme ve kutu açılışı videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo setini hep birlikte yakından inceleyip kutusunu açacağız. Videomuza başlamadan önce aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı da sorabilirsiniz. Haydi videomuza başlayalım. DJI markasının son olarak çıkarmış olduğu Osmo Pocket 3 Creator Combo setini kutusundan çıkaracağız ve bu amiral gemisine hep birlikte yakından bakacağız. Gerçekten efsane bir ürün bizi bekliyor. Hemen şöyle kutumuzu açtığımız zaman arkadaşlar ürünümüz bu şekilde siyah el çantasıyla beraber geliyor. Tabi ürünümüzün her parçası poşetinde ve ayrı ayrı geliyor. Burada kullanma kılavuzları, belgeleri vesaire mevcut. Ancak bu ürün inceleme ürünü olduğu için bu şekilde bazı parçaları eksik, bazıları da poşetinden çıkarılmış olarak tarafıma ulaştı. Bu vesileyle ürünü incelemek için tarafıma gönderen DJI Türkiye distribütörü Karfo Karacasulu'ya çok teşekkür ediyorum. Aşağı bırakacağım linklerden de ürünü almak isterseniz sitelerinden satın alabilirsiniz. Öncelikle çantamız su geçirmez. Böylece taşınırken ve düşme vesaire gibi durumlarda gerçekten koruma sağlayabilecek. Hem darbeye karşı hem de suya karşı koruma sağlayabilecek kapasitede. Daha sonrasında buradan çantamızı açtığımız zaman şu şekilde bütün ürünlerimiz çıkıyor arkadaşlar. Bir tarafta Pocket 3'ümüz, diğer tarafta tripodumuz, yedek bataryamız, mikrofonumuz gibi vesaire ürünlerin olduğu yerler bulunuyor. Çantamız gerçekten güzel ve kullanışlı. Ana ürünümüz olan tabii ki de DJI Pocket 3 cihazımız çıkıyor arkadaşlar. Bir adet Type-C girişli ve 1/4 inç tripod girişli olan aparatımız çıkıyor. 950 mAh kapasiteli bu yedek bataryamız diyebileceğimiz bataryamız çıkıyor. DJI Mic 2 mikrofonumuz çıkıyor. Mikrofonumuz için bir adet deadcat'imiz çıkıyor. Bir adet geniş açı lensimiz çıkıyor arkadaşlar. Tripod çıkıyor. Bir adet bilekliğimiz çıkıyor. Şarj edebilmek adına her iki ucu da Type-C olan bir şarj kablosu da çıkıyor. Taşırken koruyabilmek adına bir adet koruma kabı da var. Ve son olarak da DJI Mic 2 mikrofonumuzu içeriden mıknatısla tutan küçük bir mıknatısla çıkıyor normal şartlarda. Tüm bu bilgileri de aktardıktan sonra gelin birlikte Pocket 3'ümüzü yakından incelemeye başlayalım. DJI Osmo Pocket 3 gerçekten bir amiral gemisi. Gördüğünüz gibi açar açmaz direkt kullanıma hazır hale geliyor. Gayet hafif ve yaklaşık 179 gram bir ağırlığa sahip. Böylece çekim yaparken uzun süreli çekim yapsanız bile kolunuz çok ağrımayacaktır. Bir cep telefonu kadar hafifliği bulunuyor. Onun yanı sıra gelelim buradaki sensörümüze. Arkadaşlar burada bizi 1 inçlik bir sensör karşılıyor ve böylece daha fazla ışık aldığından dolayı daha kaliteli görüntüler çekmemize yardımcı oluyor. Tabii ki burada işlemci ve yazılımın da katkısı var ancak sensör boyutunun da küçümsenmeyecek olduğunu söylemem gerekiyor. Dostlar, ayrıca kamera sensörünü kendimize çevirdiğimizde de güzel bir alan derinliği yaratarak da profesyonel görüntüler çekmemize yardımcı oluyor. Şu anda görüntüyü DJI Osmo Pocket 3'ten izliyorsunuz. Şu anda ise Canon EOS M50'den izliyorsunuz. Böylece kamera farkını da sizlere az da olsa göstermeye çalışıyorum. Tabii ki her ikisinin kullanım alanı, kapasitesi farklı. Ve diğer bir özellik olarak çekim kalitelerine gelelim. Arkadaşlar, cihazımız bize yatay çekimlerde 1080p, 2.7K ve 4K görüntüler sunuyor. Ve tüm bunları da 60 kare yani 60 FPS'te çekebiliyoruz. Ayrıca slow motion çekmek istediğinizde de 4K 120 kare sessiz çekim yapabiliyorsunuz. Burada cihazımızı özellikle yatay çekim diye belirtmemin nedeni arkadaşlar, cihazımız dikey çekimde yapabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi ekranımızı dikey çekim moduna almak adına çevirdiğimizde dikey olarak direkt TikTok, Reels, Shorts gibi içerikler için anında çekimler yapabiliyoruz. Dikey moda geçtiğiniz zaman 3K'da çekim yapabiliyorsunuz en fazla. Burada çözüm olarak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu şekilde yatay çekim yaparken gimbal'ı şu şekilde yan çevirirseniz de dikey çekim moduna geçiyor. Ancak böyle çekerken biraz tuhaf duruyor. Ağırlık dengesini vesaire sağlayamadığından dolayı sıkıntı olabilir. Ve dostlar, gelelim çekim modlarına. Ekranımızı kaydırdığımız zaman bize burada seçenekler sunuyor arkadaşlar. Burada sunmuş olduğu seçenekler arasında renk seçenekleri var. Eğer hiçbir şekilde ayarlarla uğraşmayayım diyorsanız direkt bas çek yaparak otomatik modda, normal modda kayıt yaparak renk düzeni sağlayabilirsiniz. Montaj aşamasında renklerle oynayarak daha profesyonel görüntüler elde etmek isteyebilirsiniz. HLG olarak çekim yaptığınızda şu anda da görüntüde görebileceğiniz üzere daha soluk bir görüntü alıyorsunuz. Orijinal kayıtta bunu montaj aşamasında renklendirme ayarlarıyla oynayarak daha profesyonel görüntü kalitesi elde edebilirsiniz. D-Log M kaydı yaparken arkadaşlar 10 bit gibi çok detaylı renk aralığına sahip bir video kaydı elde edebilirsiniz. Böylece sizler de montaj aşamasında daha profesyonel renk kayıtları elde edebilirsiniz. Cihazımızın en büyük özelliği sizin de bildiğiniz üzere burada 3 eksenli bir mekanizmanın olması, böylece sabit görüntüler çekmemize olanak sağlıyor. Ve bir diğer özellik olarak arkadaşlar gelecek olursak burada 2 inç boyutunda şöyle görebileceğiniz gibi dönme özelliğine sahip hem yatay hem dikey çekim yapmamıza olanak sağlayan ve bütün ayarları yapabildiğimiz 2 inç boyutunda OLED bir ekranımız var, dokunmatik. Buradan yukarı kaydırarak, aşağı kaydırarak, sağa sola kaydırarak ellerimizi çeşitli menülere ulaşabiliyoruz. Buradaki 2 inç boyutundaki ekranın en büyük özelliği ise DCI P3 renk özelliğini %100 olarak yansıtıyor. Gelelim batarya durumuna arkadaşlar.
Bataryamız tamamen bittiği zaman 16 dakikada %80 gibi bir doluluğa sahip oluyor. Kısa bir sürede de %100'lük dolum kapasitesine ulaşıyor. Bunun haricinde bu ek bataryayı kullandığımız zaman 950 miliamperlik bir kapasiteyle birlikte %70'e kadar daha fazla kullanım imkanı bizlere sunuyor. Cihazımızda hafıza konusuna gelecek olursak içerisinde herhangi bir dahili hafıza durumu söz konusu değil. Micro SD kart takarak taktığımız kartın da kapasitesince çekimler yapabiliyoruz. Tek şarjla 2 saate kadar çekimler yapma imkanı sunuyor bize. Ayrıca Pocket 3'ü bu şekilde altına aparat takmadan kullandığınızda biraz zorlanabilirsiniz. Yani tam zorlukta demeyelim de biraz tuhaf olabiliyor. Ancak buradaki aparatımızı taktığımız zaman arkadaşlar uzun boyda olduğu zaman şöyle daha rahat kullanım imkanı ve tutuş sağlamlığı sağlıyor. Bataryalı tutamaçı taktığımız zaman gördüğünüz gibi şurada da direkt yeşil ışığı yanıyor. Yani gördüğünüz üzere Pocket 3'ümüzü direkt şarj etmeye başlıyor. Bataryamızın şu an kendi kapasitesini gösteriyor. Altında kendi kapasitesi var. %99 olarak gösteriyor. Üstte de Pocket 3'ün kendi şarjını gösteriyor. Böylece her ikisinin şarjını buradan takip edebiliyoruz. Böylece gördüğünüz gibi daha sağlam ve sağlıklı bir şekilde tutarak çekimlerimizi yapabiliyoruz. Yine gimbal'ımızın en büyük özelliği arkadaşlar, buradan bağlantıları yapıp da sabit bir yere koyduğumuz zaman gimbal'ımız kendini düzlüyor. Yani ufuk çizgisi tam hizada olacak şekilde güzel, dengeli bir çekim yapmamıza da imkan sağlıyor. Ve yine diğer bir özellik olarak arkadaşlar Pocket 3'ümüzü webcam olarak bile kullanabiliyoruz. Kutu içerisinden çıkan Type-C kablosuyla bağlantınızı yaptığınız zaman bilgisayarınızda webcam olarak kullanabilirsiniz. Hatta ve hatta cihazınızı canlı yayınlarda kamera olarak bile kullanabiliyorsunuz. Ve gelelim şu geniş açı lensi kontrol arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bu şekilde çekim yapıyorum. Bakın kaydı hiç durdurmayacağım. Şurada cihazın zaten kendi mıknatısı var. Bu şekilde yaklaştırıyorum. Gördüğünüz gibi kendisi yaklaşıyor ve yapışıyor. Yanlara doğru biraz daha görüntü genişledi görebileceğiniz üzere. Yine şöyle aldığım zaman görüntü farkını fark edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tripod bağlantısını yapalım. Görmüş olduğunuz gibi basit bir şekilde bağlantılarımız yapılabiliyor. Herhangi bir zorluğu yok. Koyduğumuz zaman ürünümüz bu şekilde sabit bir çekim için bize hazır hale geliyor. Otomatik yüz algılama sistemini etkinleştirdim. Bu şekilde şu anda yüzümü algılamaya çalışıyor. Şuradan biraz daha yaklaşıyorum ve evet, yüzümü bu şekilde gördüğünüz gibi takip etmeye başladı. Şu anda yapay zeka desteğiyle beraber ben nereye gidersem gideyim Osmo Pocket beni takip ediyor. Ve gerçekten geniş bir dönme açısı da var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Ne kadar hareket edersem edeyim kendi dönme kapasitesi boyunca beni takip ediyor. Bunun yanı sıra burada altın oran seçeneği de mevcut. Yani dinamik çerçeveleme olarak geçiyor. Burada ekranda 9 tane nokta çıkıyor arkadaşlar. Buradaki 5D joystick butonuyla altın oran bölümümüzü işaretlediğimiz zaman, OK bastığımız zaman kamera o şekilde ayarlıyor. Bakın gördüğünüz gibi kamera şu anda beni ekranın bölümünün sol bölümüne koydu. Diğer yanda boşluk oldu çünkü ben o şekilde ayarladım. Çekim açısını bozduktan sonra kamera ayarlarınızı sıfırlamak adına buradaki joystick'e iki kere basmamız yeterli. Kendisi direkt çekim modundaki sıfırlama moduna yaklaşıyor. Evet dostlar, Pocket 3 ile dışarıda da çekimler gerçekleştirdim ve dilerseniz hangi çekimi nasıl yaptım hemen onları kısaca izleyelim.
DJI Osmo Pocket 3 ile şöyle dışarıda dış çekimimizi yapıyoruz. Şu an güneş karşımdan geliyor. Herhangi bir filtre kullanmıyorum. Tamamen Pocket 3'ün kendi üzerindeki mikrofonla kaydımızı alıyoruz ve şu an bir otoparkta, meydanda şu anda yürüyorum. Şöyle ekrana baktığım zaman yüz takipte aktif. Gerçekten çok güzel çalışıyor gördüğünüz gibi. Ne kadar çevirirsem çevireyim beni ortalıyor. Gerçekten dış çekim performansı da güzel. Hemen böyle portatif bir şekilde hemen aç, çalıştır, kaydet, konuş, devam et. Gerçekten başarılı bir cihaz ve incelememiz hızlı bir şekilde devam ediyor.
Sırada ise araba içerisinde seyahat ederken ve cam açıkken bir video çektim. Hemen onu izleyelim.
Aracın içerisinde kapalı alandaki görüntü ve ses performansını birlikte test ediyoruz. Burada camı bilerek açtım ki dışarıdan gelen seslere karşı tepkisini anlayabilmek adına.
Ve sürpriz olarak fındık tarlasında bir çekim gerçekleştirdim. Onu hemen izleyelim.
Bu videonun video çekim sponsoruna da Karfo Karacasulu ekibine de teşekkür ediyorum. Şu anda bu videoyu DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo setiyle çekiyorum ve onlara bu ürünü gönderip bana test için destek olduklarından dolayı da teşekkür ediyorum.
Ve son olarak da hem sahilde yürürken deniz sesi, martı sesi ve rüzgar sesinin bir arada olduğu bir video çektim. Hemen onu izleyelim.
DJI Osmo Pocket 3'te sahilde geziyoruz. Şu anda Karadeniz Ereğli'deyim. Güneş böyle bu taraftan geliyor. Biraz rüzgar var. Şu anda DJI Osmo Pocket 3'ün kendi üzerindeki mikrofonuyla kayıt alıyorum arkadaşlar. Böylece performansını test etme imkanımız da oluyor. Evet, şu anda dışarıdayız. Gece karanlığında Osmo Pocket 3'ün denemesini yapıyorum. Kendi mikrofonu var, DJI mikrofonumuz yok. Tamamen bir sarı lamba var, sokak lambası. Bakalım nasıl bir performans gösteriyor, montajda göreceğiz.
17 Ağustos 2024 tarihi itibariyle çekim yapabileceğim her alanda çekimlerimi gerçekleştirdim.
Böylece sizler de daha şeffaf bir şekilde kararınızı verebilirsiniz. Genel olarak benim kendi şahsi fikrime gelecek olursak arkadaşlar, gerçekten günümüzde değerlendirilebilecek bir ürün. Fiyat performans anlamında baktığımız zaman ülkemiz şartlarında gerçekten parasını hak eden ve gerçekten bu performansı bize sunan bir ürün olmuş. Ayrıca ben her zaman şunu savunuyorum. Her ürünün her çekim noktasındaki avantajı ve dezavantajı farklıdır. Ancak seyahat içeriği üretmek istediğimde bende Zhiyun Crane M2 Gimbal var. Onu kurmam gerekiyor. Onun üstüne Canon EOS M50 kurmam gerekiyor. Onun üstüne ya bu kablosuz mikrofon aparatını ya da Rode Video Micro kurmam gerekiyor. Tabi bunlar da doğal olarak bir ağırlık yapıyor ve kurması da bayağı zor oluyor. Ancak günümüzde bu cihaza geçildiği zaman vlog içeriklerini bile daha rahat üretiyor olacağım. Yani gördüğünüz gibi hiç varlığından bile haberdar olmadan çekimleri gerçekleştirme imkanım bulunuyor. Dediğim gibi her ürünün kullanım yeri, kullanım amacı şahsi fikrim olarak farklı. Ancak bu ürün çok geniş kitleye hitap ediyor diyebilirim. Ve dostlar, böylece DJI Osmo Pocket 3 video incelememizin burada sonuna geliyoruz. Ben katkılarından dolayı tekrar DJI Türkiye distribütörü Karfo Karacusulu'ya çok teşekkür ediyorum. Bu ürünü bana inceleme imkanı sundukları için. Dediğim gibi açıklamalar kısmında hem onların linkini bırakacağım hem ürünün linkini bırakacağım. Ben de hiç şüphesiz en yakın zamanda bu ürünü alıyor olacağım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı da sorabilirsiniz. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.